Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Horror Tale 2'nin bilgisayar sürümünü oynuyoruz. Evet sevgili dostlar, hatırlarsınız birinci oyunun bilgisayar sürümü videosunu çekmiştik. Sonunda ikinci oyunun da bilgisayar sürümü geldi. Eğer siz de oynamak istiyorsanız Steam'den satın alabilirsiniz. Linkleri açıklamaya bırakacağım. Hadi bakalım Horror Tale 2'mize başlıyoruz. Mobilde bitirmemiştik ama bilgisayar sürümünde bitirmeye çalışacağım. İlk denemede büyük ihtimalle bitiremeyeceğiz. 3 can, 5 can, 3 can, 10 ipucu, 5 ipucu, 10 ipucu. Kolayda. İlk önce kolayda olalım. Oyunu bitirelim. Ondan sonra belki zorluk derecelerini arttırırız arkadaşlar. Bir önceki bölümde özet geliyor. Hatırlayalım. Adam kaçıran. Kısa bir özet. Biliyorsunuz burada bizi kaçırmışlardı ve kafesten kaçmıştık.
I wonder where those kids are after all.
Daha sonra arkadaşlarımız teker teker kaçırılmıştı.
Wow, she's so pretty. I hope she'll be fine. Weird. Why does the light come from the well? Maybe he keeps kids in there.
Olabilir.
We could fortify the headquarters so he doesn't catch us.
Bu elemanı da kaçırdılar ya.
Come on, let's go to bed now. I'm really tired.
Bir anda uyuduklarından sonra tavşan Harry'i kaçırmıştı.
Harry? Harry, where are you?
Well, that's the smartest friend I've ever had. Nice catch.
Evet, öbürlerinin yanına koydu onu da. Wow. Bizi gördü, bizi gördü. Evet. Hikayemiz kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu hikayemizin sonu nasıl sonuçlanacak. Bizi de hapsetti buraya. Yakalandık. Öbür dostlarımızla beraber burada tutuluyoruz. Ve buradan çıkmanın yolunu bulmalıyız.
Where the hell am I? Evil prison.
Orta Çağ hapishanesi.
I gotta get out of here.
Evet kanka. Şimdi biz buradan nasıl çıkıyorduk ya? Taş duvar. Bu duvarı kırabiliyor olmam lazımdı da. Kir.
I wish I could find something to dig with.
Kazacak bir şey bulabilmek. Ne bulmak? Duvarı kırsak. Duvarı kıramıyoruz mu hocam? O zaman ne yapacağız? Unuttum. Oyunu unutmuşum. Gerçekten unutmuşum. Kazacak bir şey arıyoruz burada da.
To dig with.
Ya kazacak ne vereyim ki abime? Aa, şimdi çıktı. Oğlum daha demin çıkmıyordu bu. Nasıl aldım? Aa, F ile alınıyormuş. Okey, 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 okey.
That's great. I think I can get through now.
Tamam, anladım hocam. Küreğimizi aldık. F ile alınıyor ya. Oyunu ters yapmışlar. Genelde E ile alınır. Gaz abim. Tünel açalım şuraya. Bu arada hocam bug'a girdim galiba. Heh. Let's go. Tüneli kullan. Çıktık. Şimdi burada bizim
Wow, it's like I'm in the Shawshank Redemption.
bir tane dostumuz vardı.
<laughs>
Heh, burada. Samantha. Ne haber Samantha?
Your name is Tom, right?
Abi bu çok korkunç ya.
Yeah. How do you know me?
You were called into the director's office last month. Do you remember?
Hayır.
Oh, I
Hayır, hatırlamıyorum. Eskiden olan eskide kalmıştır.
skipped a lot of classes back Then.
Şu an bunun zamanı değil.
You were unconscious all day.
Bunun zamanı değil. İşimiz var.
That was a hell of a beating you.
Tamam, bunun zamanı değil. Zaten biz bunları izledik. Şimdi tünellere çıkmamız lazım. Burası saklanma yerleri değil mi? Yo, değilmiş. Okey. Yukarıda bazı simgeler var. Bu simgeler ne işe yarıyor? Onun hiçbir fikrim yok. Çıkalım buradan. Aa, yakalandın.
You better get back to your cell.
Tommy.
Right!
Uuu, Matrix. Kaç abi. Minecraft Steve kazması yolladı bize. Saklandım ki.
I thought we were already friends.
Ses duydu, ses duydu, ses duydu.
Let's be friends.
Yanlış yer. Geldim yere geri döndüm. Kimse yok, kimse yok. Aha.
Locked.
Kapı kilitli. Nasıl kilitli ya?
Yeah, here's another one.
Evet, bir tane daha. Şurada bir tane daha olması lazım. Ha, burada yokmuş. Çakmak. Ne işime yarar? Çakman işlevi nedir? Aa, örümcek ağı. Örümcek ağı. Örümcek ağlı bir yere.
Locked.
Let's be friends.
Nasıl kilitli ya? Burada jeneratör var. Onu hatırlıyorum. Aynen. Burada jeneratör var. Şu anlık burayla bir işimiz yok gibi.
I found it.
Bir tane daha aldık şundan. Şimdi biz bir başka yere gidelim. Çiftlik. Go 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 go. Çiftlikte bakalım ne çıkacak. Tommy hangi cehennemdeydi? Tüm öğretmenin kayıp çocukları aramaya gitmesi gerektiğini hatırlamıyor musun? İşimiz biter bitmez döneceğim. Bu notun yanındaki okulun anahtarını al ve kütüphanedeki çalışmaya git. Kütüphanede çalışmaya git. Ev hala havalandırılıyor. Henüz içeri girmemeye çalışın. Öpüyorum seni anne.
In the library, I will also borrow the book.
Okey.
Tips for Parents.
Okul anahtarı.
How to spend more time with your child.
Bunu alalım buraya. Su musluğu bulduk. Ne için gerekiyor su musluğu? Hiçbir... Ha, şu an ne olduğu bilinmiyor. Neyse, karşımıza çıkar sonra.
Sam!
Telsizimiz var burada.
Sam, do you copy? Can you hear me?
Bizi duyuyor.
Tom, did you make it?
Heh. Tamam.
I told you not to doubt me, didn't I?
Kaçtım tabii ki de.
All right, all right.
Ne sandım reis?
Take the king's crown. You earned it.
How are you doing there? I'm gonna come back and get you out.
İnşallah.
Oh, wait a minute. While you were gone, I came up to something. The kidnapper has the only key to the cell.
Ha, ciddi misin?
Great, so I'll take it.
Şakalara bak.
Tom, don't be so confident. He's older and much stronger than you.
Sen rahat ol. Beni tanımamışsın.
Listen, at night he comes to feed me, and he almost always eats with me.
Ben halledeceğim.
That's the only time the cell door is open. And so I thought, well, I might try feeding him some sleeping pills if you can get them.
Köpek var la.
Sounds like a plan. Mrs. Martinez has all sorts of things in her medical cabinet for torturing students.
Ben gidiyorum.
Surely there must be some sleeping pills in there to calm them down. I'll look for it.
Uyku. Tamam, uyku hapı.
Great, but there's another problem. My leg. I have no idea what to do with it.
Onu hallederiz, sen rahat ol.
It's like there's no keyhole on these shackles.
Onu hallederiz, sen beni sal. İşim gücüm var.
I'll see what I can come up with.
Biraz zaman verir misin hadi?
Just give me some time.
Well, I've got plenty of time.
Hadi hadi hadi.
At least until I turn into a piece of wood.
Çabuk ol hadi, seni odun yapmayacak. Beni salarsan yapmayacak.
I'll hurry up, don't worry.
Thanks, Tom. Good luck.
Hadi görüşürüz.
Hope to see you again.
Bay bay. Ya
Samantha, the king's crown is still mine. Everything will work out.
boş yapma kanka ya.
Just wait, I'll be right back.
Heh, hadi sonunda şükürler olsun. Okul. Okula gidelim. Kütüphaneye uğramamız lazım. Okulun içine giriliyor muydu burada ya?
It's still locked. Mom definitely had a key.
Al abi anahtarı.
Well, now the whole school is at my disposal.
Okulun içini yapmışlar.
<laughs> I think I need a key.
A sınıfı. A sınıfı. Şey arıyoruz abi. Kütüphane.
What was that?
La burada mı lan? La burada. Bunun burada ne işi var? Kütüphaneyi arıyoruz. Kütüphane. Kütüphane. Ben olsam kütüphane olarak nerede olurum? Aha burada olurum. <laughs> Biyoloji ders kitabı. E ben ne yapayım biyoloji ders kitabını? Ne bu? Tarih.
You can't hide.
Fizik. Aha bu olmalı. Evet bu. 80 dereceye kadar ısıtmamız gerekiyormuş. Öğrendin mi kanka?
Come out! Don't be afraid.
Bye bye. Bu anahtar artık işime yaramayacak galiba. Anahtarı ben atabilirim herhalde. Yine işime yararsa kullanırız. Ya da burada dursun. Atmaya çalıştım da attırmadı. Burası açılmıyor. Aman diyeyim, ses verdik. Barınak. Öğretmenin odası. Yardımcı oda ne ya? Nasıl bir çevrilmiş?
I need something to unscrew the bolts.
Cıvataları sökmek için bir şey.
I need you. I'll find you.
Cıvataları sökmek için bir şey lazım.
What was that?
Baş öğretmen kapalı.
Hmm?
Burada bir şey yok.
Hmm?
Anahtara filan ihtiyacımız var.
I'll find you anyway.
Ama anahtarımız yok. Buraya mı geliyor? Görmedim beni, görmedim. A sınıfı.
You can't outsmart me.
Seni alt edebilirim. Boş konuşma. Dişli buldum.
The basket is already full.
Nasıl dolu ya? Elimdekini nasıl atıyordum?
Tom, I thought we were already friends.
Elimdekini atmam lazım.
There you are.
Tamam, X'le fırlatıyormuşuz. Bir an var ya ölüyorduk.
Yeah, here's another one.
Gizli eşya bulduk. Allah.
Where are you going?
Ya gidiyorum, beni salar mısın artık?
Samantha's waiting for you.
Samantha mı? La koyamadım, koyamadım. Bir sal beni ya. Go go go. Göremedim, göremedim, göremedim.
Tommy, your four-eyed friend has been waiting for you.
Ya bırak beni, bırak peşimi, bırak. Ben beklemiyorum. Vent'i açmam lazım. Okul bayrakları kesen, okul otobüsü çizen bir öğrenci sorun yaşamaması için müdürün ofisine gelmeye teşvik ediliyor.
Can't hide.
Okey.
Firstly, I need to get rid of Chase.
Gider mi artık bu? La gitsene kanka. Kurtulduk. Ya gene gördü ya. Ya kanka easy'de oynuyoruz. Beni niye bu kadar zorluyorsun?
Let's be friends.
Arkadaş olmak istemiyorum. Beni sal sadece. Saklan kanka buraya. Yani başka çarem yok.
Come out.
Bekleyeceğim. Gideceğim mi? Polis mi çağırayım? Evet.
Come out. Samantha's waiting for you.
Samantha beni beklemeye devam etsin. Gidelim buradan. Bana ait çiftlik. Bana ait'e gidelim. Neresi bir yer bilmiyorum ama. Aa, burada çuval topluyorduk. Evet. Cevher torbaları toplayıp şunun içine yükleyeceğiz. Bu bir. Ya adam ne ara geldi?
I need you.
Sinek kovucu.
I'll find you.
Sinek kovucu buldum.
You can't hide.
Bunu götürmem lazım. Görmedi beni. Çuvallar dolusu. Görmedi beni. Aşağı atladı. Oğlum nasıl atlı işte o.
You can't hide forever.
A couple more of these bags and I'll be huge like Schwarzenegger from Terminator. I'll be back. <laughs>
Çok komik. Aşağı inmem lazım. Aşağıda da var. Nerede aşağıda?
You can't hide forever.
Forever. Yağ tenekesi bulduk. Yağ tenekesi ne işe yarıyor?
The basket is already full.
I need you.
Ne işe yarıyor bilmiyorum ama onu şimdilik oraya atayım.
I'll find you.
Bir torba daha bulmam lazım. Oraya çıkıyor, güzel. Bir torba daha olması lazım. Hep burada.
Come out, Samantha's waiting for you.
Ya beklemesin beni. Çok bekler o. Allah. Görme beni, görme beni. Tamam.
I need you.
Son poşetimizi aldık. Son çuval galiba.
I'll find you.
İnşallah. Let's go. Boom. Yeah. Yaptık, ne yaptık bilmiyorum ama.
Yeah!
Go back to your cell.
Yeah.
It's so cozy.
Yeah. Şimdi ne yapıyoruz?
Gear seems to be missing. I don't think the trolley would move without it.
Aa şey. Çark. Tamam, çark burada. El arabası bekle, geliyorum abim. Çarkı buldum. Çark hemen yanımda. Sepetten almam lazım sadece. Bu değil kanka, şunu alacağım. Tamam. Beni gördü ama yapacak bir şey yok. Hui. Abi hemen şunu tak.
I hope its controls are better than Ralph's car.
I'll catch you sooner or later.
Nasıl dönüyor bu?
Man, I think the wheels are rusted. I need to grease them.
Ha, yağ.
Mommy, the four-eyed friend has been waiting for you.
Yağı da bulduk. Yağ da var abi, sen rahat ol. Yağı da buldum. Tam zamanda. Boş yağ mı? Boş diyor. Ne demek boş? Bir de bunu mu dolduracağım ben ya? Yağ nereden bulacağım?
Man, I think the wheels are rusted. My collection is growing. Man, I think the wheels are rusted. I need to grease them.
Yağ bulmam lazım. Gerçekten yağ bulmam lazım. Ya yağ nereden bulacağım?
You can't outsmart me.
Trene. Bir de tren istasyonuna göz atalım. Bu arada ben tren istasyonuna geldim mi gelmedim mi? Gelmedim galiba.
What a weird noise.
Ya bu ne ara geldi? Bismillah ya.
No one can help you.
Ya bir iki dakika gelelim dedik. Anında.
Anında bir buraya geldi ya. Bu da saçma. Evin yanındaki gibi olsa. Yavaş yavaş öbür bölümü.
It's so cozy.
Yağ arıyoruz abi. Yağ olan var mı ya? Bu yağ mı yoksa?
Looks like an oil
Heh.
Where are you going?
tank, but the tap's gone.
Musluk. Yağ. Tamam.
Samantha's waiting for you.
Bulduk ki. Şimdi. Musluğu buldum. Yağ da burada. Ver abi musluğu. Ya sen ne yapabilirsin beni? Geliyor ama. Şöyle gel. Tamam, fake. Tamam. Güzel bir fake attık.
Run away! Run away!
Kaçıyorum ki. Kaçıyorum kanka işte.
That's it!
Tamam. Buna bağladık. Şimdi ya bilmem nesini alalım.
You can't outsmart me.
Ya alt edeceğim, sen rahat ol ya. Bu bir. Buna bir fake daha atalım. Hoba. Tamam. Kolaydı. Easy.
I can see you.
Doldur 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 doldur. Çabuk lan.
<laughs> Yes!
Ya birazcık bir saniye öncesinden doldursan çok daha iyi olabilirdi kanka.
Where are you going? Samantha's waiting for you.
Ya Samantha beni beklemiyor. Yeter artık Samantha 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 deyip duruyor bu da ya. Delirtecek. Bunu buraya yükle. Şimdi bir bakalım başka ne var? Ne var? Buralarda almam gereken bir şeyler var mı acaba? Aa, burada da bazı yerler var.
I need something to scare the bees away.
Aa. Sinek ilacı buraya. Tamam. Sinek ilacını nereye getireceğimizi anladık. Etrafa göz atalım da. Nereye ne lazım onu bir bulalım. Bir son olarak da şuraya bakmak istiyorum. Padlock bulduk. Acaba bu padlock nereye açacak? Abi anahtar. Okuldaki yer mi acaba? Buraya da gidelim. Yağ. Yağ alalım. Hazır gelmişken şunu da bir yapalım hocam. Geliyor. Yağ al abim.
You can't outsmart me.
Let's go.
Yeah!
Yeah. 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 Nereye gidiyoruz? Hop. Birazcık fazla hızlandım. İnmek istiyorum. Niye inemiyorum? Neyse. Düz gidelim. İnemiyorum çünkü. Burada durmak istedim ama durdurmadı. Hızlan kanka. Nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Ha gayret, ha gayret. Çekmiyor. Uy. Go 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 go. Uy.
Boom. Tamam. Nereye geldik?
That doesn't help me here.
Ya kanka çakmağı ben...
I'll find you anyway.
It's too dark. The lighter won't help me there.
Ne oluyor lan? Çakmağı almam gerekiyormuş. Ben onca yolu boşuna mı geldim? Bir de çakmak alıp geleceğiz buraya. Biraz yolu kısaltsalarmış keşke. Ne oluyor lan?
Oof, I hope I didn't get bitten.
Dur oğlum, korkma korkma, bir şey yok.
I love comics, but I'd rather be Spider-Man than Morbius.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
I already feel rested.
Oh, şimdiden let's go party.
Well, let's continue.
Çakma almaya geldim. Where are you? Sen ne var you?
What was that?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Görmedim, duymadım. Beni bilmiyorsun.
You can't hide forever.
Saklanırım forever.
I need to put the item in the basket to take it away with me.
Sepet? Aa. Bu sepet. Hadi hayırlısı, inşallah bir daha başka bir şey için geri dönmeyiz. Çünkü valla gitmesi dert, dönmesi başka dert. Hızlı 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 hızlı. Hay gayret, hay gayret, yapabiliriz. Döndür döndür. Döndür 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 döndür. Whee! Go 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 go. Hoba. Sepetimizden çakmağımızı alalım. Yakalım hocam. Yak abi. Whee! Neymiş bu?
That's it!
That's it. Aç bakayım.
Oops.
Oops. Oops. Oops. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. O ses neydi lan? Neydi bilmiyorum ama.
Go back to your cell.
Ya tavşanın burada ne işi var?
It's so cozy.
I'll become a toast if I go any further. Yeah, here's another one.
Elektriği nasıl kapatacağım hocam? Elektrik var. Elektrik kablolarını izlemem lazım.
I need you. I'll find you.
Ya bir dur kanka ya. İşimiz gücümüz var. Nereye gidiyor bu kablolar?
I'll become a toast if I go any further.
Ben elektriği nasıl... Elektriği nasıl...
Come out! Don't Be afraid?
Kanka elektrik. Bu buraya kırıldı. Ben gidiyorum. Yine abim. Şimdi çakmaklı işim bitti. Sadece sinek ilacı falan kaldı. Sinek ilacını da yapalım hemen hızlıca arkadaşlar. Bir de padlock'umuz var. Padlock da büyük ihtimalle okuldaki kapıyı açıyor. Ona daha sonra bakacağım.
Tom, I thought we were already friends.
Hayır, arkadaş değiliz. Ben seninle mi arkadaşlık yapacağım? Lütfen ya.
I need something to scare.
<laughs> Yes!
Bye bye. Oğlum bir tane ilaçla her şey çözüldü ya. İp mi? İp, ip. İp ne işe yarıyor ki? Evet, ip bulduk arkadaşlar. İpin görevi ne hiçbir fikrim yok.
Hide.
Ha, bunu da sepete atalım artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Biz bayağı bir eşya aldık. Almadığımız birkaç tane eşya kaldı. Bunları toplamamız lazım. Ama bence şu ana kadar iyi ilerledik. O zaman bu bölümlük burada kalacağım çünkü birazcık uzun sürecek. İki bölüme ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sonraki bölüm büyük ihtimalle... Aa, burası beyaz zor gibi. Evet, burada şifre panelleri var. Bunun hakkındaki yardımlarınızı yorumlara bekliyor olacağım arkadaşlar.
Hide.
Dediğim gibi iki part haline getiriyorum. Sonraki finalde daha hızlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.